Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Borsa İstanbul'a ve Türkiye ekonomisine dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. yirmi iki ay sonra ilk defa Merkez Bankası'nın bugün faiz indirimine gittiğini gördük. Bu önemliydi. sekiz ay üst üste sabit kalan yüzde elli faiz oranı iki yüz elli baz puan indirimle yüzde kırk yedi virgül beşe doğru indirildi. Yılın son P P K'sında P P K'dan hemen önce, önceki gün şöyle bir açıklama yapıldı Merkez Bankası tarafından. Normalde yılda on iki defa toplanan Para Politikası Kurulu iki bin yirmi beş senesi içerisinde sekiz defa toplanacağını yine Merkez Bankası belirtmiş oldu. Bugünkü faiz indirimi aslında biraz daha şahin olarak yorumlayabiliriz. Çünkü faiz koridoru daraltılarak bir indirim yapıldı. üç yüz baz puan yukarı ve aşağı yönlü olmak üzere faiz koridorunun daraltıldığını gördük. O yüzden şahin bir faiz indirimi olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Özellikle asgari ücretteki beklenti altı zamdan sonra, yani yüzde otuz yapılan zamdan sonra genel olarak kurumların medyan beklentisi iki yüz baz puanlı beklenti üzerinde iki yüz elli baz puanla Merkez Bankası'nın faiz indirimine gittiğini gördük. Bunlar önemliydi. Metinde verdiği yine mesajlardan biri de maliye politikalarının bu sıkılaşmaya eşgüdümlü hareket etmesinin gerekliliğiydi. Gerek vergi politikalarıyla gerek sıkılaşmayı destekleyecek diğer maliye politikalarıyla bir desteğin önemli olduğunu bu sıkılaşma için. iki bin yirmi beş yılı e, projeksiyonda rahatlıkla şunu ifade edebiliriz ki Merkez Bankası'nın her zaman vurguladığı gibi Türk lirasındaki reel değerlenmeyi sağladığı, iç talepteki dengelemeyi tesis ettiği bir dönemin varlığından yine bahsedebiliriz. Yani faizler, evet faiz indirimi devam edecektir muhakkak. Kesintisiz bir şekilde ki sekiz ay sadece Para Politikası Kurulu toplanacak ama pozitif reel faizin hala korunması gündemde olacaktır. Merkez Bankası'nın metninde bunu rahatlıkla görebiliriz. Kur, kur içinde şunu söyleyebiliriz. Evet, kur şu an Merkez Bankası'nın söylediğine göre serbest bir kur rejimi, dalgalı bir kur rejiminden bahsedebiliriz rahatlıkla ama esasen Sayın Cevdet Akçay'ın yabancı yatırımcı olan sunumunda aslında biraz daha kontrolcü bir kur rejiminin uygulandığını ifade etmişti ki biz bunu zaten hareketlerden de rezervlerden de net bir şekilde anlayabiliyorduk. Kur bu döneme kadar, yani sekiz ayki bu döneme kadar gerek aşağı yönlü gerekse yukarı yönlü baskılandı ki bunu farklı olarak algılayan insanlar var. Sadece baskılanmayı yukarı yönlü harekete dair yapıldığını, maruz bırakıldığını düşünenler var. Halbuki bu sekiz aylık süreç içerisinde kurun daha fazla aşağı düşmemesi için de belli talep oluşumu söz konusuydu. Yani daha fazla aşağı gitmemesi de söz konusuydu. Ama iki bin yirmi beş yılı projeksiyonunda dediğimiz gibi Merkez Bankası'nın verdiği temel mesaj Türk lirasındaki reel değerlenmenin sürdüğü bir ortam, iç talepteki dengelenmenin devam ettiği ve aynı şekilde dezenflasyonist sürecin, sıkılaşmanın son gaz devam edeceği bir iki bin yirmi beş yılı bizi bekliyor. En azından Merkez Bankası'nın bizlere ifade ettiği iletişim yoluyla piyasa aktörlerine ifade ettiği ana mesaj, temel mesaj bu yöndeydi. Borsa İstanbul bugün gepli bir şekilde yukarı açıldı. Lakin faizin açıklanması sonrasındaki faiz beklenti üstü bir indirime gitti. Daha sonrasında önce bir karar veremeye gitti ama sonrası için bir satış yedi ve günü aslında baktığımız zaman nötr seviyede, yani yüzde sıfır nokta otuz üç artı seviyede kapadı. dokuz bin dokuz yüz kırk dokuz puanla şu an için Borsa İstanbul ana endeksi BIST yüz fiyatlanmakta. Şimdi işin teknik görüntüsüne gelecek olursak önce genel bir değerlendirme yapalım teknik olarak. Bildiğimiz üzere on bir bin iki yüz elli ikilerden sekiz bin beş yüz altmış altılara kadar bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trende kesişim halinde olan elli günlük bir ortalamamız vardı. Bu ortalama ve düşen trendin ihlal edildiği güne baktığımız zaman on üç Kasım seansı öne çıkmakta ve daha sonrasında yukarı yönlü hareketi önce önemli olan dokuz bin altı yüz ve daha sonrasında iki yüz ve yüz günlük ortalamaların kesiştiği bölgeyi yukarı yönlü ihlal etti. Kısa bir konsolidasyon sürecinden sonra ve daha sonra yukarı hareketini sürdürdüğünü gördük. Ama bu hareket aslında yeni bir düşük tepe olarak kaldı. on bin üç yüz puanlara kadar bu hareket gerçekleşti. Ama bir önceki makro tepenin de on bir bin iki yüz elli iki olduğunu, yani A T seviyesi olduğunu biliyoruz. O yüzden bu hareketin yeni düşük bir tepe olarak kalması Borsa İstanbul ana endeksi BIST yüzde makro bir düşen trend hattını, bir düzeltme hattını bizlere işaret etmekte. O yüzden tekrardan ciddi bir yükselişin yaşanabilmesi için on bin iki yüz yirmi altılar çok önemli bir seviye ki biz bunu her zaman bahsetmiştik zaten. Çünkü on bin iki yüz yirmi altılar zaten beş Ağustos'tan itibaren maruz bırakılan konsolidasyon sürecinin üst bandını, direnç seviyesini temsil etmekteydi. Keza aynı şekilde on bir bin iki yüz elli iki ve sekiz bin beş yüz altmış altı düşüşünün Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi, yani altın oranı. O yüzden on bin iki yüz yirmi altı puanlar teknik bazda Borsa İstanbul ana endeksi BIST yüzde tekrardan ciddi yükselişlerin yaşanabilmesi için kırılması, ihlal edilmesi ve üzerinde kalıcılık sağlanması gereken seviye, üzerinde günlük ve haftalık kapanışların alınması gereken seviye. Evet, geçtiğimiz haftalarda dokuz Aralık seansında üzerinde bir kapanış gerçekleşti. Lakin daha sonrasında kalıcılık sağlanamadığını gördük günlük bazda da. Bu da Borsa İstanbul'un on bin iki yüz yirmi altı puan üzerine kalıcılığın aslında bu son dönemde biraz daha zorlandığını ve kar satışlarına, daha sonrasında kar satışlarına eşlik eden bir satış dalgasına neden olduğunu gördük. Bugünkü hareketi ve özellikle dünkü hareketi yorumlayacak olursak önce dünkü hareketi yorumlayalım çünkü burada asgari ücrete gelen yüzde otuz bir zam vardı. Bu zam beklenti altı bir zamdı ve bu beklenti altı zamla birlikte aslında faiz indirimine gidilecek kesinleşmişti. Şöyle bir şey var, evet, maliye politikalarıyla, vergilerle, bu beklenti altı zamlarla birlikte sıkılaşma destekleniyor. Faiz de zaten sekiz ay üst üste yüzde ellide kalmıştı. Bu da önemliydi ama faizin uzun bir süre bu oranlarda kalmasında aslında enflasyonist bir etkisi olacaktı çekirdek enflasyon üzerinde. Çünkü maliyetlerin artması ve bu artan maliyetlerin fiyatlara yansıması da tabii ki enflasyonu tetikleyen bir diğer unsur olacaktı. Bu yüzden faizin de pozitif, reel pozitif bir faizde kalarak, yani enflasyon üzerinde, tüketici fiyat endeksi oranı üzerinde kalan bir faiz oranı sadece indirimlerle birlikte desteklenecek. Bu da önemli. İnsanlar bunu farklı anlıyorlar. Sıkılaşma artık bitti mi? Tekrardan eski günlere dönüyor muyuz diye algılıyor. Halbuki böyle bir şey yok. Merkez Bankası'nın net bir şekilde ifade ettiği sıkılaşmanın hala iki bin yirmi beş yılında devam edeceği ve orta vadeli programda enflasyon hedeflerine varılacağı olacaktı. Tabii ki onlar yukarı yönlü revize edilebilir ama burada sıkılaşmanın sertliği eleştirilebilir ama yol eleştirilemez çünkü izledikleri iletişim yöntemi ve takındıkları tavıra baktığımız zaman Merkez Bankası ve ekonomi yöneticilerinin en doğru şekilde ilerlediğini rahatlıkla ifade edebiliriz. Bunun dışındaki görüşlere tabii ki saygı duymak gerekir. Lakin dediğim gibi faiz oranının düşmesini bugün eleştirenler aslında pek de elle tutulur bir verisinin olmadığını rahatlıkla ifade edebiliriz. Çünkü pozitif bir faiz, reel faiz aslında süre gelmeye devam edecek. Bu önemli. Şimdi Borsa İstanbul ana endeksi pistine tekrar dönecek olursak Salı günkü seansta yirmi dört Aralık seansında yüz günlük ortalamaya bir teması vardı ve buradan taleple karşılaşmıştı. Daha sonra akşamında asgari ücrete gelen beklenti altı zamla birlikte faiz indiriminin kesinleşmesi aslında baktığımız zaman çarşamba günü gepli bir açılışa sahne almıştı ve artı iki buçuğa yakın bir primlenme hareketiyle kapamıştı. iki yüz günlük ortalamasının tekrardan üzerinde seyreden bir Borsa İstanbul ve bugünkü muma baktığımız zaman bugün aslında biraz daha faiz kararından sonra satışa maruz kaldığını gördük. Şimdi Borsa İstanbul'da şu an özellikle şu trendi çizmemin sebebi sekiz bin beş yüz altmış altılardan on bin üç yüzlere kadar yaşanan yükseliş trendinin ana hattı olmasından kaynaklı ve bugün de satışların o noktadan gelmesi bir onay görüntüsü olma ihtimalini arttırmakta. Bu onay görüntüsünün de artık ortadan kalkması için Borsa İstanbul ana endeksi BIST yüzün on bin iki yüz yirmi altı puanlara en kısa zamanda üzerinde kalıcılık sağlanması ve kapanış yapması önemli olacaktır. Bu kapanış yaptığı takdirde buradaki yeni bir düşük tepe tehlikesi de ortadan kalkacaktır ve Borsa İstanbul yükselen dip ve tepe yapma eylemini sürdürmeye devam edecektir. Neye göre? Teknik analiz metodolojisine göre. Bugünkü mum evet faiz İndirimi sonrası bir satış dalgası geldi. Bu biraz olumsuzdu aslında baktığımız zaman, gap'li bir yukarı ama aynı zamanda sabahki gap'i de kapadığını görüyoruz. Bu da önemli. iki yüz günlük ortalamanın üzerindeyiz. Aynı şekilde bu da şu an için kayda geçmiş dokuz bin sekiz yüz otuz iki puanın üzerinde olmamız da olumlu bir senaryo. Ama Borsa İstanbul'da tekrardan yükseliş hareketinin devam edebilmesi için aradığımız en temel şart on bin iki yüz yirmi altı puanların üzerinde en az iki günlük iki seans olacak şekilde kapanış ve kalıcılık sağlanabilmesi. Bu durum gerçekleştirdiği takdirde Borsa İstanbul'daki bir sonraki kar realizasyon bölgesi on bin altı yüz yetmiş yedi puanlar olacaktır. Bu da on bir bin iki yüz elli iki ve sekiz bin beş yüz altmış altı düşüşünün Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi olması bakımından öne çıkmakta. Genel olarak Borsa İstanbul ana endeksi BIST yüzün teknik görüntüsü bu şekilde. Talep bölgelerini de saymıştık, aşağı yönlü destek bölgeleri dokuz bin sekiz yüz otuz iki şu an için bizim önemli bir destek noktamız, çünkü iki yüz günlük ortalama burada konumlanmakta. Buranın aşağısına doğru sarkışlarda tekrardan dokuz bin altı yüzlere, yüz günlük ortalamanın bulunduğu dokuz bin altı yüzlere doğru bir satış baskısının gerçekleşmesi ihtimaller dahilinde olacaktır. Dediğimiz gibi bugün şahin bir indirim vardı. sekiz aydır süregelen yüzde elli faiz iki yüz elli baz puan indirilerek yüzde kırk yedi virgül beşe indirildi. Burada faiz koridorunun yukarı ve aşağı yönlü olmak üzere üç yüz puan daraldığını gördük. Bu da şahin bir indirim olmasının temel sebebiydi. Bugünkü indirimin kaynağında aslında baktığımız zaman metnini okuduğumuzda görüyoruz ki hizmet enflasyonunda, gıda enflasyonundaki yumuşamadan kaynaklı bir indirimin gerçekleştiğini görüyoruz. Bu yüzden indirim olumlu ve özellikle şunu da söyleyelim, iki bin yirmi beş senesi içerisinde tutulan projeksiyona baktığımız zaman Türk lirasındaki reel değerlenmenin ve iç talepteki dengelenmenin sağlanması hala ekonomi idarecilerinin temel hedefi durumunda. Bunu da bilerek piyasaları iyi analiz edebilmek önemli olacaktır diyerekten analizimizin sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Borsa İstanbul'u ve Türkiye ekonomisine dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.